Gençliğin zirvesi şuan lisede sınıf on birim. Ergenliğimin getirdiği mutsuz serseri bir tiptim. Lakin Farsça ismin varlığı hepsini değiştirmiş ilkim. Gecenin bitmediği günün biri ve uyuma vaktim. Gençlik hatası diyeceğim bir aptallık mı yaptım? Belki de sanaldan olmaz mantığı haklılığa varmış. Belki de önü çöpü ardında kollarında mışılca yatmış. Belki de haplarımı unuttum hayali rüyadayım. Fakat boka batma aklım gece dörde varmadan uyu. Günün biri kalkıp da engelliysen Yelda'yı unut. Kapılıp da umudu unutma notları zirvede tut. Sevip de kapılma boşluğa dalıp kirletme ruhu. Gördüğüne kanıp da rüyanda etme körlük. Bağımlısın görmemen gerekenleri gördün. Ve sözlere güvenme eski devir çöktü. Babanın yalanı olan iki günlük bir ömür. Gördüğüne kanıp da rüyanda etme körlük. Bağımlısın görmemen gerekenleri gördün. Ve sözlere güvenme eski devir çöktü. Babanın yalanı olan iki günlük bir ömür.